Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben geometri öğretmeni Hocat. Arkadaşlar bugün sizlerle BİLGİ SARMAL TYT AYT Geometri Soru Bankası'nın eşkenar dörtgen ve deltoid ikinci videosunu çekeceğiz. İlkini paylaşmıştım sizlerle. Umarım incelemişsinizdir. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açık bırakmayı, kanalı arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. İsterseniz hemen başlayalım. Bugün de güzel sorularımız var. Bakalım bizi neler bekliyor. Şimdi ABCD eşkenar dörtgen demiş. AE'yi 4 vermiş. BF'yi 5 vermiş arkadaşlar. Şimdi eşkenar dörtgende köşegenler ne yapar? Dik kesişir ve birbirini ortalar. Dolayısıyla bakın şunu da şöyle çizecek olursam arkadaşlar, inilen dikme tabanı iki eş parçaya böldüğü için muhteşem 5'i vardır. Burası 5 ise burası da 5'tir. Peki burada dik üçgen var. Kim 4 5? Tabii ki 3 4 5. O zaman burası 8 ise burası ne olacaktır? 8. Şurası neydi? Dik. 4 8. Burası ne olacaktır arkadaşlar? K2K, K kök 5'ten 4 kök 5. Yani cevabımız B seçeneği olacakmış. Hemen ikinci sorumuza bakalım. Burada da bize ne demiş? Yukarıdaki şekil 50 adet. Çevresi 3 santim. Çevresi 3 santimse arkadaşlar eşkenar üçgenlerin her bir kenarı nedir? Bir birimdir. Bu şekildeki bazı eşkenar üçgenler silinip kalan şekil renklendirilerek aşağıdaki gibi bir motif elde edilmiş arkadaşlar. Oluşan motifin alanı. Şimdi ben bir tane eşkenar üçgenin alanının ne olduğunu biliyorum. Kök 3 bölü 4. Yani 1'in karesi kök 3 bölü 4'ten kök 3 bölü 4. Şimdi ne çıkmış buradan bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane çıkmış değil mi? Yani totalde kaç tane vardı arkadaşlar? 50 tane vardı. 50 kök 3 bölü 4'ten 14 kök 3 bölü 4'ü ne yapacakmışız? Çıkaracağız. Buradan ne gelir arkadaşlar? 36 kök 3 bölü 4 yani 9 kök 3 bulmamız gereken sonuç olacakmış. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. ABCD eşkenar dörtgen, BD'yi köşegen vermiş. AGE doğrusal demiş. AGE doğrusal. Şimdi arkadaşlar bakın. Hemen diğer köşegeni ben çizecek olursam. Köşegenler birbirini dik keser mi? Evet. Burası ikizkenar dik üçgen mi? Evet. Şurası 45 mi? Evet. Burası 45 mi? Evet. Yani şurası 3 kök 2. Burası da 3 kök 2 mi? Evet. Bakın G noktası şu B'den gelmiş. Burayı iki eş parçaya bölmüş. A'dan gelmiş iki eş parçaya bölmüş. G noktası o zaman bu ABC üçgeni neydir? Ağırlık merkezidir. Burası 3 kök 2 ise burası nedir? 6 kök 2. Şimdi şuranın alanını biliyorum. 3 kök 2 çarpı 3 kök 2 bölü 2'den buranın alanı 9.
Peki 3 kök 2'ye 9 gelirse 6 kök 2'ye ne gelir arkadaşlar? 18 gelir. Peki ne istiyordu benden? Tüm alanı. Şuranın alanı ne arkadaşlar? 9, 18 daha 27. Kaç tane var? 4 tane var. O zaman 108 tüm alan olacakmış arkadaşlar. Evet, hemen dördüncü sorumuza bakalım. Ne diyor? Deltoid demiş. Kök 3 vermiş. 2 kök 3 vermiş. Bakın hiç düşünmeden hemen diğer köşegeni ben çizdim. Şu açımız nedir arkadaşlar? 30. Şurası nedir? 60. Burası 30. Şurası nedir? 60. Burası 60 dik. Şurası da ne oldu? 30. Bildiklerimi yazdım. Siz de soru üzerinde gördüğünüzde yapın bunları. 90'ın karşısı 2 kök 3. 30'un karşısında ne vardır arkadaşlar? Kök 3. 60'ın karşısında ne vardır? 3. Tabii ki burası da 3. Deltoid demişti bana zaten. Şu parça, şu parça, bu parça, bu parça eşit. Peki 30'un karşısı 3 ise 60'ın karşısında ne vardır? 3 kök 3. Benden ne istiyor? Tüm alanı. Arkadaşlar burası ne yaptı? 5 kök 3. Diğer köşegenim ne? 6 bölü 2 yani 15 kök 3 bulmamız gereken sonuç, cevabımız A seçeneği olacakmış. Evet, 5. sorumuza bakalım. Burayı 8 vermiş. Eşkenar dörtgen vermiş. Burası nedir arkadaşlar? 4. Şurası nedir? 12. Tabi burası 30. Burası da 30 30'dur değil mi? Eşkenar dörtgende köşegenler açıortaydır. Peki 12 12 demek ki şuranın tamamı da 12 kök 3. 30 30 120 üçgeninden. Şimdi arkadaşlar bakın şurada da bir kelebek var. Görün kelebeği. Kelebeği görün. 4'e 12 değil mi? O zaman x'e ne gelir? 3x. O zaman totalde 4x dediğimiz 12 kök 3 ise arkadaşlar x dediğimiz ne olacaktır? 3 kök 3 zaten bizden de x'i istiyordu. Evet, devam edelim. Altıncı sorumuz bakalım ne diyor? Zeynep farklı renkteki kartonları deltoid şeklinde aşağıdaki gibi kesmiştir. Yukarıda bazı açıların ölçüleri ve uzunlukları gösterilmiş sarı ve turuncu renkli deltoidler ile mavi renkli deltoid verilmiştir. Mavi renkli deltoid ile turuncu renkli deltoidin benzerlik oranı 1 bölü 2'ymiş. Yani şunla şunun benzerlik oranı 1 bölü 2'ymiş. Yani alan mı istiyor bizden? Evet. Bunun alanını bulursam arkadaşlar 4'te 1'i burasıdır. Neden? Benzerlik oranının karesiyle orantı. Bu deltoidler aşağıdaki gibi birleştirerek bir kravat modeli ne yapılmış? Oluşturulmuş. Zeynep'in yaptığı kravat modelinin alanı nedir? Şimdi sevgili arkadaşlar bakın. Şunu şuradan şöyle gelecek olursak, değil mi? 6, 6, hatta diğer köşegeni de çizelim. Bunun alanını bulalım biz. Burası nedir? 3, 3. Burası nedir arkadaşlar? 3 kök 3. Değil mi? Şu açımızda 60. Şurası da 60. Burası nedir? Kök 3. 3 kök 3 kök 3. 4 kök 3. 4 kök 3 çarpı 6 bölü 2. Buradan ne gelir arkadaşlar? 12 kök 3. Demek ki şunun alanı 12 kök 3. Bunun alanı 12 kök 3. Ne demiştim? 4'te 1'i bunun alanıdır. Yani burası nedir? 3 kök 3.
Şunu da buldum. 3 kök 3. Peki totalde ne yaptı arkadaşlar? 24, 27 kök 3. 27 kök 3. Demek ki C seçeneği ile E seçeneği arasındayım. A, B, D olamaz. Şimdi geldik sarıyı bulalım arkadaşlar. Bakın onu da şuradan şöyle gelelim. 4, 4. Şurası ne oldu arkadaşlar? 4 kök 2. Şu kısmın alanı nedir? 4 çarpı 4 bölü 2'den 8. Bir de şöyle yapalım arkadaşlar. İkizkenar. Şurası 22,5 olacaktır. Şurası da 67,5 olacaktır. Tabi şurada ne var? 2 kök 2. Bakın bu üçgeni şurada görelim. 22,5, 67,5, 90 üçgen arkadaşlar. Şurası 22,5 olsun. Burası da 67,5 olsun. 22,5'un karşısında ne var demiştim? 2Q2 var demiştim. 2Q2. O zaman 22,5'un karşısında ne varsa 67,5'un karşısında her zaman 1 artı Q3 katı vardır arkadaşlar. Unutmayın. Yani şunun 1 artı Q3 katı her zaman 67,5'un karşısındadır. Dolayısıyla bunları çarparsanız buradan ne gelecektir? 2 kök 2 artı 4 gelecektir. Peki bunu da çarpıp 2 kök 2 ile de çarpıp 2'ye bölelim. Bu üçgenin alanı bulalım. Bundan 2 tane vardı. Yani bir tane burada, bir tane burada. Bunu da 2 ile tekrar çarpalım. Bunlar gitsin. O zaman bunları çarparsak ne gelir arkadaşlar? 8 artı 8 kök 2. Burayı ne bulmuştum? 8. Toplayalım şunları. 16 artı 8 kök 2. Şurada neyim vardı arkadaşlar? Artı 27 kök 3. Hangi seçenekte var bu? E seçeneğinde varmış arkadaşlar. Evet. Güzel soru, böyle AYT formatında güzel bir soruydu. 7. soruya bakalım. Diyor ki ABCD eşkenar dörtgen noktaları EDB doğrusalmış arkadaşlar. Hemen gelin, hemen hiç düşünmeden diğer köşegeni siz çizin arkadaşlar. Çizdiniz. Burası 4, burası 4. Bakın ne oldu? Tepe dik, taban dik oldu. 9 çarpı 4, 36'nın karekökü 6. Burası 6 ise burası da 6. Eşkenar dörtgen demişti. Tüm alanı istiyor. 12 çarpı 8 bölü 2. Şunlar gitti. 4, 4 ile çarptınız arkadaşlar. 48 istenilen alan A seçeneği olacakmış. Evet, 8. sorumuza bakalım. Burada ne demiş? Şekil 1'de çevre uzunluğu 32 santim olan eşkenar dörtgen biçimindeki karton AC boyunca kesilip şekildeki gibi iki üçgene ayrılıyor. Ayrılsın. Daha sonra şekil 3'teki gibi yapıştırılmış. Yapıştırılsın. A üssü, A2 üssü, C üssü, yani şunun çevre uzunluğunu istemiş. Tamam, bulalım. Şimdi arkadaşlar 32 demişti ya. Bunların her biri 8, 8, 8, 8 midir? Evet. Peki burada B2 üssü, C2 üssü, yani BC arası 8'di. 5'ti burası. 3 birim. Aynı şekilde burası da 8'di. 3 birim. Burası 8, burası 8. Şu açı kaç derece? 120. Burası 120. Şu açımız 60. Aynı şekilde 120. Şurası da 60. Yani ben şurayı bulacağım. X'i bulacağım. Yani şöyle bir ifade çizeyim ben. Burası neymiş arkadaşlar? 8. Burası neymiş? 60. Burası neymiş? 3. X'i bulacağım.
Şimdi şu 60'ın karşısına bir dikme ineceğim. İçeriye inemem. Niye içeriye inecek olursam, bakın şöyle inecek olursam, şuraya diklersem arkadaşlar şu 30 gelecek. 90'ın karşısı 8, 30'un karşısı 4. Zaten tamamı 3. Burada 4 parça yok o zaman. Demek ki nereye iner bu? Dışarıya iner. Yani şu şekilde bir dikme indiğimde burası 60, şuranın tamamı 30. 90'ın karşısı 8, 30'un karşısı 4 olmalı. 3'ü burada 1 kaldı. Anladınız mı şimdi niye içeri inemediğimi? Dolayısıyla 60'ın karşısı 4 kök 3, 1, 4 kök 3. Şurası da ne oldu? 7. Yani şu parça 7, şu parça 7. Kardeşim şunlar 120 idi. 8, 8. Burası da 8 kök 3. Burası da 8 kök 3. Yani 14 artı 16 kök 3 bulmamız gereken sonuç nerede var? A seçeneğinde varmış arkadaşlar. Evet, ne diyor? Diyor ki Kemal öğretmen öğrencisi Melike'den aşağıdaki işlemleri sırasıyla yapmasını istemiştir. Uzunluğu 6 birim 6 santim olan KM doğru parçasını çiziniz. Çizdik arkadaşlar. Şöyle bir tane KM doğru parçası olsun. Şu da 6 birimmiş. Pergelin sivri ucu K noktasındayken KM yarıçaplı. KM yarıçaplı çemberi çiz. Tamam. Şuradaysa arkadaşlar şöyle biraz eğri büğrü olabilir. İdare edin. Evet, bu şekilde bir çember. Sonra pergelin sivri ucu M noktasındayken yine KM yarıçaplı. Yine arkadaşlar yarıçaplı. Biraz eğri oldu, idare edin. Şöyle. Yarıçapları birbirine eşit iki tane çember. Kesişleri noktalar C noktası ve D noktasıymış sevgili arkadaşlar. Diyor ki MDKC. MDKC yani şu dörtgenden bahsediyor. Bunların her biri yarıçap zaten arkadaşlar. Ve bunların her biri 6 birim, 6 birim, 6 birim eşkenar dörtgen oldu. Dörtgenin alanını istemiş. Kardeşim burası da eşkenar üçgen. 6'nın karesi kök 3 bölü 4'ten. Burası 9 kök 3. Burası 9 kök 3. Toplarsanız ne yapar? 18 kök 3 olacakmış. Güzel soruydu. Evet. Sarmal testimiz arkadaşlar. Bakalım burada ne var? ABC üçgensel levha C köşesi üzerinde devrilerek konumuna gelmiştir. Kardeşim burası 40. Bakın burada BC buna eşittir arkadaşlar. Yani döndürme sorularında genellikle yani %90 arkadaşlar benzerlik, özür dilerim, ikizkenar üçgen arayın. Yakaladım zaten. 40. Şurası nedir? 40. Peki burası 40, burası 40 ise arkadaşlar şu dış açı nedir? 80. Peki bu C açısı zaten şuradaki C açısı değil miydi? Döndü buraya geldi. O zaman bu da 80. Araya ne kaldı arkadaşlar? 20. Yani cevabımız A seçeneği olacakmış. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Ne diyor? ABD ikizkenar üçgen vermiş böyle.
Şimdi burada sanki bir açıortaylık kullanacağım gibi. Ben çünkü 30 15 boşa vermez. Şuradan bir dikme insem, şuna A desem, şuna A desem burası 2A olur mu? Evet. Şurası 15, burası 15. Hah, geldi işte bakın. Burası 15 15 arkadaşlar. Açıortayın kollarına birine dikilmiş. Hiç düşünme. Diğerinde de sen dikin. Burası A ise burası ne oldu? A. 90'ın karşısı 2A. Kimin karşısında A vardır? 30. Demek ki şu açımız neymiş arkadaşlar? 60. Burası 15. Demek burası 75. 75 60. Yani 135 cevabımız D seçeneği olacakmış. Güzel soruydu. Evet, üçüncü sorumuz ne diyor bize? ABC 90'dan büyük olacak şekilde bir ABC üçgeni çiziniz. Haydi bakalım. Özür dilerim. Tekrar çizeceğim arkadaşlar. Şöyle olsun. Evet. Şurası A olsun arkadaşlar. Şurası B olsun. Burası da C olsun. Burası geniş açıymış. Çiziniz. ABG 45, AGBC olan ABC üçgensel bölgesinin G ağırlık merkezi. Şimdi şurası ağırlık merkezi olsun. G noktası ağırlık merkezi. Ve bana demiş ki ABG, yani şunu şöyle çizecek olursam şurası neymiş arkadaşlar? 45. Ve bana demiş ki AG uzunluğu BC uzunluğu eşit. Ne zaman eşit olur? Bakın şunu şöyle uzatırsam arkadaşlar burası 90 olduğunda olur. Onun dışında olmaz. Kenarortayda bu özellik var zaten. Peki bana ne demiş arkadaşlar? BG'ye 5 kök 2 demiş. Ne istiyor? AB uzunluğu. Kardeşim ben şurayı uzatırsam burası 90 mı? Evet. 45 5 kök 2 ise burası 5 kök 2 mi? Evet. Peki burası kenar ortay oldu mu? Evet. 5 kök 2 5 kök 2 burası 10. O zaman burası 10. O zaman AB uzunluğu ne oldu? 20 birim. Cevabımız E seçeneği olmalıymış. Evet bakalım. ABC bir üçgen. AD açıortay demiş. BD uzunluğuna 3K derseniz DC uzunluğunuz 2K'ymış. Hemen açıortaydan arkadaşlar şuraya 2A gelirse buraya da ne gelecektir? 3A. Bildiklerimizi yazdık. Yukarıda üçgen şeklindeki pistte aynı anda ve aynı hızlarla üçgenin kenarları üzerinde hareket ederek D noktasından A noktasına doğru zıt yönde koşmaya başlayan iki sporcudan Önder 200 metre koşup A noktasına varmış. Önder nerede? Burada. Yani 2K artı 2A. Bu neymiş arkadaşlar? 200. Demek ki K artı A dediğimiz neymiş? 100'müş arkadaşlar. Ne diyor? A noktasına vardığı anda Okan ile arasındaki en kısa mesafe. Zaten bu 200 gidene kadar arkadaşlar aynı hızda gittikleri için bu da 200 gidecektir. Değil mi? Peki burası 3K artı 3A nedir? K artı A 100 ise 300'dür. 200 gidecektir arkadaşlar burada. O zaman ne kadar mesafe kalacak aralarında? 100 metre mesafe kalacakmış.
Evet. Bakalım sorularımız güzel. Umarım faydalı oluyordur arkadaşlar. Ne diyor? Diyor ki I diyor ABC üçgenin iç teğet çemberinin merkezi. Ne demek bu? Açıortayların kesişim noktası demek kardeşim. Şunlar açıortay. F noktası da dış teğet çemberinin merkeziymiş. Bakın şurası da açıortay. Ve bana ne demiş? AB BC eşit. Aa, bakın AB BC eşitse sevgili arkadaşlar, eşit kenar ikizkenar üçgende eşit kenara çizilen açıortay uzunluklar birbirine eşittir. O zaman ben şunu şöyle gelirsem, yani şuradaki açıortayı ben çizecek olursam burası 2 kök 5 ise burası da 2 kök 5'tir ve şurası nedir? Diktir. IF'yi istiyor. Yani şu üçgende Pisagor çalışacağız. Karesi 20, karesi 44, topla 64, kökünü aldım. Burası ne oldu arkadaşlar? 8 cevabımız C seçeneği olacakmış. Evet, bakalım burada ne diyor? Aşağıda birinci durumda iki yönlü açılan sağ ve sol kanatlardan oluşan bir ameliyathane kapısının ölçüleri verilmiştir. Sağ ve sol kanatlar birbirine eş, A, B, B, C 80 demiş. Tamam, buraya kadar. İkinci durumda kapıdan içeri doğru hareket ettirilen tıbbi atık aracı kanatlar arasında sıkışıp duruyor. Hayda. Ne diyor? B üssü AC 30, B2 üssü tamam. Şu aradaki mesafe istiyor. Güzel bir soruya benziyor. Bakalım. Şimdi arkadaşlar şunu ben bir çizeyim. Şu tıbbi atık hani arada kalmış ya. Şöyle bir şey olmuş. Şöyle gelsin bu. Şu da şöyle gelsin. Biraz daha. Bu uzunluklar birbirine eşit olacak. Heh. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın. Şu aradaki açımız, yani şu açımız 30, B2 üssüyle olan şurası da 60'mış. Şimdi ben şuradan dikmeyi gönderdim. Benden neyi istiyordu arkadaşlar? Benden B şu mesafeyi istiyor. Peki bulmaya çalışalım şimdi. Şimdi arkadaşlar şuradan dikinmiştim. Şuradan dikinmiştim. Şurası ne oldu? 30. Burası 60. Peki burası kaç kaçtı? 80. Bunlar kapaklar arkadaşlar. 80 80. Şurası ne oldu? 40. Şurası ne oldu? 40. Burası ne oldu? 40 kök 3 oldu. Şimdi bunun tamamı zaten bana vermişti. 160. Öyle değil mi? 40'ı gitti. 120 eksi 40 kök 3 oldu arkadaşlar burası. Şuradan bir dikme indim. Şöyle geldim. Burası 40 ise burası da 40 mıdır? Evet. Peki 90'ın karşısı Pardon, 30'un karşısında 40 varsa 60'ın karşısında 40 kök 3. Yani şu parçamız ne oldu? 40 kök 3 eksi 40 oldu. Şurası da 120 eksi 40 kök 3 oldu. Çok güzel bir soru. Bakın arkadaşlar, bunun kök 3 katı burası. Yani ne demek bu? Burası 30'muş. Burası da 60'mış. Güzel. O zaman 90'ın karşısında benden burayı istiyor. 90'ın karşısında kim vardır? 30'un karşısındakinin 2 katı. Yani 80 kök 3 eksi 80 var mı böyle bir şey? Evet. Cevabımız D seçeneği olacakmış. Güzel soruydu. Evet. Sonraki sorumuza bakalım. Ne demiş? ABC dik üçgen, DFE doğrusal, BAE görelim orayı. BAE'nin alanıyla FDC'nin alanı birbirine eşitmiş arkadaşlar. AH 4 verilmiş. AF'yi vermiş. Şimdi bakın şunlar dik. Bunlar birbirine paralel değil mi? Dik dik. O zaman burası 4 birimse ben şuradan bir yükseklik bir çizeyim. Belki işime yarar. Burası 4 birim. Alan DEC, DEC. Şimdi şuranın alanını bulabilirim. 6 çarpı 4 bölü 2'den buranın alanı 12 arkadaşlar. Şimdi ben şuraya A dersem, buraya B dersem şurası ne olacakmış? A artı B. Alanlar eşit verilmiş. ABC'nin alanını vermiş. ABC'nin alanı kaçmış arkadaşlar? 48. 12'si yok, 36. O zaman şunu çıkarırsam şöyle şu renkle yazalım. Şuranın alanı arkadaşlar, şuranın alanı 36 eksi A eksi B. Ne istiyordu benden? D, E, C. Ha, buldum. A'lar, B'ler, A'lar, B'ler gitti. Elimde ne kaldı? 36. Cevabımız B seçeneği olacakmış arkadaşlar. Evet, bakalım burada neyimiz var? Diyor ki her biri 5 birim uzunluğunda olan 16 tane mavi renkli çubuğun birbirine bağlanmasıyla bunların her biri 5 birimmiş sevgili arkadaşlar. 4 tane eşkenar dörtgen oluşturacak biçimde bir oyuncak yapılıyor. Tutma kolları A noktası sabit kalacak biçimde birbirine yaklaştırıldıkça yukarıda gösterilen ters açılar eşit olacak biçimde, yani eş eşkenar dörtgenler oluyor ve boks eldiveni hedefe çarpıyormuş. Tutma kolları arasındaki açı 60 derece olacak şekilde birbirlerine yaklaştığında boks eldiveni hedefi vuruyor. Yani ne zaman vuracak arkadaşlar? Şurası 60 olduğunda vuracak. Yani 120 ya. Bunları sıkıştıracak. Sıkıştırdığında bu aradaki açılar 60, 60, 60 olduğunda değecekmiş. Buna göre yukarıdaki şekilde boks eldiveni ile hedef arasındaki, yani şu mesafeyi istiyor benden. Ha.
Şimdi sevgili arkadaşlar bakalım. Ben şunu şöyle çizsem. Bunlar 120 idi arkadaşlar. Bunların her biri 60 60 olacak. Eşkenar üçgen olacak. Yani burası 5, burası 5, burası 5, burası 5. Yani şuraya kadar kaç birimim? 20. Şimdi neyi bulmam lazım? Tamamını bulmam lazım. Pardon. Şöyle tamamını bulmam lazım. Onu da şuradan bulacağım. Bakın şöyle çizelim. Şu 60, burası 60 olduğu zaman vuracaktı. Burası 5 birim, burası 5 birim. 5 bölü 2. Şu parça 5 kök 3 bölü 2. Peki bundan kaç tane var? 1, 2, 4 tane, 8 tane var. Yani 8 ile çarpacağım. Kaç olacak arkadaşlar? 20 kök 3 olacakmış. Tamamı 20 kök 3. 20'si gitti. 20 kök 3 eksi 20. Yani cevabımız D seçeneği olacakmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar ezan okuyor. Devam edelim birazdan. Evet sevgili arkadaşlar devam edelim. ABCD dörtgen demiş. AEED eşit BFFC eşit ABDC eşit. Eşitlikler verilmiş. Tamam. Burayı 80 vermiş, 70 vermiş. EFB şu açıyı istiyor. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle bir şey yapsak. A noktasıyla C noktasını birleştirsek. Sonra bakın bu AC'nin orta noktasıyla F noktasını birleştirelim. Şurada bir orta nokta olduğunu kabul edelim. Şuradan da gelsin bir orta nokta burada olduğunu kabul edelim ve birleştirelim. Birleştirdik. Şimdi sevgili arkadaşlar ne oldu? Şurası eğer orta noktaysa, yani şurası orta noktaysa şu parça şu parçaya ne olacaktır? Paralel. Neden? 1'e 1, 1'e 1 orta taban. Aynı şekilde 1'e 1, 1'e 1. Şurası da şuraya ne olacaktır? Paralel. Şimdi burası 80 ise yöndeş açıdan burası nedir? 80. Peki ben şuraya x dersem burası x ise yöndeş açıdan burası x. Evet. Şu açımız ne olacaktır? 70 eksi x. 80, 70 eksi x. Burası ne oldu? 30 artı x oldu. Doğru. Peki şuraya 2a, şuraya 2a dersem arkadaşlar burası a ise burası a olmaz mı? Yani şu üçgen ne oldu? İkizkenar üçgen oldu değil mi? AA. Peki burası 30 artı x ise bütünleri 150 eksi x olmaz mı? Peki burada x ile eksi x ile artı x birbirini götürüyor. 150. Şuraya ne kaldı? 15. Buraya ne kaldı arkadaşlar? 15. Topladım. Topladım. Buradan ne geldi? 95. O zaman alfa ne kaldı? 85. Yani cevabımız D seçeneği oldu. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Önümüzdeki süreci iyi değerlendirin. Sınava vakit azalıyor. Tekrarlarınızı bol bol yapmayı size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Umarım güzel şeyler karşımıza çıkar. Hepinize kolaylıklar gelsin. Allah'a emanet olun arkadaşlar.